Öncelikle meditasyon ön konuşmasına hoş geldin. Bu meditasyon diğerlerinden çok daha farklı bir meditasyon. Hani bazen uyu- uyumak istersiniz ama bugün yaşadığınız ya da geçmişte yaşadığınız olaylar sürekli aklınızda dolanır durur. Bunu gidermeniz için hazırlanmış bir meditasyondur. Tüm mantraları video altındaki metne bırakıyor olacağım ve meditasyon bittikten sonra bu mantraları tekrar edeceksin ve mutlaka arka fonda bir meditasyon müziği ve belki de farklı müzik olabilir. Seni rahatlatacak müzikler olsun. Buna çok dikkat et.
Şu an aklına geçmişten bir sahne geliyor olabilir ya da gelecek hakkında bir senaryo. Bunlar olabilir ama unutma, geleceği kontrol edemezsin ve geçmişi değiştiremezsin. Yaşanması gereken oldu ve bitti. Önemli olan yaşadığın bu olaydan ders çıkarmak. Haklılık, haksızlık, ona bunu deseydim, şunu deseydim diye düşünmeyi yavaşça kabul ediyorum. Kendine dışarıdan başka bir kişi gibi bak. Yargılamadan ve nazikçe sorular sor. Hazırsan ellerini çaprazla, kelebek tekniğiyle göğsüne koy. Yavaşça bir sağa bir sola hafifçe vur. One, two, three, four, five, six. Şimdi şu egzersizi yap. Gördüğün üç şeyi say. Duyduğun üç sesi fark et. Vücudunda hissedebildiğin üç alanı fark et. Belki yastık, belki battaniye, belki kalbinin atışı. Sen şu anda şimdidesin. Onu durdurmaya çalışma. Onunla savaşma. Sadece fark et. Sadece de ki bu bir düşünce, geçici bir misafir. Beni tehdit etmiyor, sadece görünüyor. Her düşünce bir bulut gibi. Gelir geçer. Sen gökyüzüsün. Düşünce sadece havadır. Zihin bazen riskleri olduğundan büyük, seni olduğundan küçük gösterir. Ama gerçek şu ki sen düşündüğünden daha güçlüsün. Bedenin, nefesin, farkındalığın sana ait olan kaynaklardır. Yarın için olacak ya da bugün yaşanmış olayları değerlendirmeye başla ve nefes al. Şu an, yarın olacak olayı yaşamadan kafandan bir şeyler uydurmaya, yaşanmamış bir şey için endişelenmeye gerek yok. Bugün yaşadıkların yaşandı ve bitti. Önemli olan doğru mesafeden bu olaya tanıklık etmek ve kendine sormak. Bu olayla benim bağlantım neydi? Gün bitti. Zihnin tüm döngüleriyle birlikte serbest kalabilir. Sana zarar vermek isteyen bir düşünce yok. Sadece tanıklık bekleyen içerikler var. Sen artık savaşmak zorunda değilsin. Sadece izin ver. Sadece bırak. Bedenim bırakıyor. Zihnim yavaşlıyor. Gece beni yavaşça sarıyor. Zihin savaş alanı değil, gözlem alanı olsun. Şu anda güvendesin. Bu gece senin için bir kaçış değil, Bir teslimiyet alanı. Zihninde geçmiş yankılanabilir. Gelecek seni çağırabilir. Ama bu an senden sadece şunu istiyor. Kal. Sadece şimdi burada kal. Aklına gelen en güvenli ve huzurlu hissettiğin, belki de küçük çocukluğunda o yere gittiğinde sakinlerinin huzurlu bir an yaşadığın yeri canlandır. Burada sadece güzel ve olumlu anılar geçmelidir. Şimdi derin bir nefes al. Burnundan one, two, three. Tut nefesini. One, two, three. Şimdi yavaşça bırak. One, two, three, four, five. Bunu iki üç kez tekrarla. Her nefes verişte zihninden sadece şu geçsin. Bırakıyorum. Şu anda güvendeyim. Şimdi bedenini hissederek kalbini aç. Kendine bu geceyi huzurla geçirme iznini ver.
Şimdi birlikte ana meditasyona geçiyoruz. Şimdi seni daha derin bir rahatlama ve dönüşüm deneyimine davet ediyorum. Çünkü sakinleştirici bir meditasyon müziği hayatı ve tüm yaratılışı tekrardan belki de var edecek bir güce sahiptir. Müziğin huzuru içinde derin bir nefes al ve hisset. Om Namo Gurudev Namo. Yüksek rehberime, içsel öğretmenime selam olsun. Köklen ve kök çakranı hisset. Lam. Güvendeyim, hayattayım, toprak kadar sağlamım. Şimdi sakral çakrayı yavaşça açmayı dene. Vam. Duygularım akıyor, yaratıcılığım özgür. Gözlerini kapat ve kendini hafif bir kelebek gibi hayal et. Ellerini göğsüne koyarak hafifçe sağa, sola vurmaya devam et. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kalbindeki şefkati hisset. Düşünceleri sadece tekrar et. Şimdi solar plexus'a yükseliyoruz. Ram. İçimde güç ve irade var. Kendime inanıyorum. Kalp çakranı hisset. Yam.
Sevgiyle doluyum. Kendimi ve başkalarını seviyorum. Yavaş yavaş nefes almaya devam et. Şimdi derin bir nefesle boğaz çakranı titreştiriyoruz ve ham. Duygularımı özgürce ifade ediyorum. Gerçeğimle barışığım. Şimdi alın çakrana odaklan ve şimdi bu kelimeyi tekrar et. Om. Zihin sakin, sezgilerim açık ve en tepede taç çakramızı hissediyoruz. Om. Evrenle birim sonsuz ışık içinde diyoruz. Yavaş yavaş kendimize zaman tanıyoruz. Zihindeki olumsuz düşünceleri fark ettiğinde nazikçe şunu tekrarla. Bu düşünce beni tanımlamaz. Güçlüyüm, güvendeyim ve içimdeki insanla yan yanayım. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Her nefesle, her nefesle daha da huzurluyum. Düşüncelerim bulutlar gibi gelip geçtiğini hatırla. Sen gökyüzüsün, geniş ve sınırsız. Verdiğim her durumu ve her mantrayı yoruma ekliyor olacağım. Şimdi içsel enerjinin bedeninde yükseldiğini hisset. Kökten taça her çakra bir renk ışığı gibi parlar. Kırmızı ışık, turuncu ışık, sarı ışık, yeşil ışık, mavi ışık ve alın çakramız mor rengine yakın bir renktir. Beyaz ve saf ışık gökyüzünden taç çakranıza yerleşiyor. Bu ışık kalkan gibi seni korudu ve seni güçlendirdi. Son bir nefes al ve bırak.
Şimdi Ramadasasayamso şifa ve dönüşümle doluyum. Yavaşça gözlerini açmaya hazır ol. Bu gece huzur, güç ve sevgiyle dolusun. İnandığım bu gerçek ve hissettiğim bu duyguların arkın, arkasında sana bıraktıkları neydi? Bir düşün. Bir gün yaşadığın ve yaşayacağın her şeyin son bulacağını unutma. Bu söylediklerini istediğim şekilde tekrar edebilirsin. Unutma, her an yeniden başlamak için hazır ve güçlüsün.
Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.